The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi 4 maç ya da 5 maç artık duruma göre ilerleyeceğiz. Artık transfer dönemine girmemize az kaldı yanılmıyorsam. Şu anda Aralık'tayız. Bu bölümde yeni takımımızı bulmuş olabiliriz. Bakalım neler olacak, izleyip beraber göreceğiz. Maç başlıyor. Emir santrayı kullandı. Emir aldı şimdi topu. Çizgide bindirdi orada. Salih Dursun. Emir heyecanlandı. Az farkla. Güzel güzel. Güzel başladık. Etkili başladık maça. Kaninler var. Kafasından tanıdım onu. Şimdi verdi pası. Emir. Borini. Borini aradan saldı. Manev kesti topu. Vur oğlum. Şukurov. Şukurov attı. Offside var mı? Bu zamana kadar vermediyse yok herhalde. Önde baskı sonuç getirdi. Burada kaptığımız topta sanırsam Richie ya da Alioski Şukurov'un önüne saldı. Şukurov bu aralar son vuruşları gayet iyi. At arapası. Emir sıyrılabilirse tehlikeli olabilir. Emir çaprazda. Emir kalecinin üstünde. Penaltı var mı? Penaltı yok. Emir saldı Kerim Frei'nin önüne doğru. Kerim Frei arkada Borini'yi görürse. Emir vurdu. At bir daha Borini. Ah. Vur oğlum. Vur oğlum, asistim olsun. Ah. Yoksa biz miyiz lan o? Korktum ha. Aşkının yerine. Karagümrük taraftarı deplasmanda Artem Zuba çok... Oo, Guti asistime Artem Zuba, neler yapıyorsun sen? Vallahi bu gol benim bile hoşuma gitti yani. Emir kaydı, topu alamadı. Şimdi sol tarafta Salih Dursun. Bu kadar hareket edersen olacağı bu yani. Artem Zuba. Viviano bak, geçen bölümde de böyle bir gol yedin. Allah'ın geri zekalısı seni ya. Kapadığı yerden gol yiyor ya. Bak şuna bak Allah aşkına ya. Gemilere yaktım aga. Ben ayrılıyorum bu bölüm. Vurdu. Yediği gole bak. Rezillik ya. Trabzon'dan kiralanmış. Ne kadar kötü olabilir yani. Kerim Frei'den kötü değildir.
Abi adamın 5 golü varmış ya. 3 golle bizi attı ya. Bir vurdu. Uf. Allah'tan var ya maç bitti. Yoksa kırmızı yerdik bu pozisyonda. Evet, deplasmanda Adana Demirspor'a 3-1 mağlup oluyoruz. Puan durumunda iyice gerilere düşmeye başladık. Zayıf teknik direktör performansı. Artık hocayı eleştirmek istiyorum da güzel zamanlarda geçirdik. Karagümrük için bence bu pozisyon bile iyi. O yüzden hocanın arkasındayız. Neyse, hocayla vakit geçirdik yanlışlıkla. O da olur. Yeni yılda ne yapalım? Fareyi niye oynatamıyorum ha? Yeni yılda ne yapalım? Yeni yılda bağış, hediyeler satın al. Hediyeler satın alayım ya. Tam benlik yani, büyük ihtimal geçirmem orada bütün günümü ama hediye alıp insanları sevindiririm. Sakatlanan takım arkadaşını ara. Ararız. Böyle iyiliklerimiz vardır. Moral, motivasyon, transfer söylentileri, konuya açıklık getirmeyelim. Ben işime bakarım ya. Bunlar beni ilgilendirmez. Medya sürekli bir spekülasyonlar uyduruyor zaten. Hiç gerek yok öyle şeylere. Şimdi devam ediyoruz. Performansımızı etkilemesine izin vermeyeceğiz bu durumun. Levante. İlginç. Ama Levante'cim seni istemiyorum. Türkiye'den bir takım önceliğim. Transfer sezonu son anlarına kadar bekleyeceğim. Sivasspor karşılaşmasına geçiyoruz şimdi. Kerim Frei. Emir hızınla geçebilir mi? Yanındaki de çok hızlı ama Emir gitti. Emir çaprazda. Emir kaçırdı. Abi de oyunda kaldı top. Paluli. Gözlerimi kapamıştım. Üzülüyordum o an. Yapma. Sabah. Sabah attı pasını. Klasik bir FIFA 23 golü. Yani artık ciğerim soldu ya. Şöyle köşeden giriyorlar. Pası atıyorlar. Forvet tek vuruş gol. Ekseni etrafında döndü. Destek gelince saldı. Mia ile Çinko bilmem neye ve gol. Klasik FIFA 23 golü. Şaşırmıyorum artık ya. Emir yatırdı yine. At pasını. At Borini'ye. Tek oynayacaksın ya. Ne beyinsiz adamı koymuşlar kanada ya. İstemiyorum beyinsiz adam. Şimdi basın ortada. Bas. Aferin, bir işe yaradın Kerim Frei. Emir saldı Borini'ye, gidemez ama abi. Gidemez yani, biliyorum ya.
NG. Bresevic. Viviano. Şaka mısınız ya? Yumruklayacağım ekranı şimdi ya. James. Sağlı pası. Sabah. Bravo Viviano. Sonunda kollarını kullanmak aklına geldi. Her şeyi ayağınla atlıyorsun zaten. Pirlo'nun kafası işte yani. Zaten Juventus'u niye şampiyon yapamadı bu adam belli. Emir sinirlendi, attı golünü. Sinirlendi, attı golünü kaptan. Bak bak bak, fotoğrafı çektim fotoğrafı. Sinirlendi, attı golünü Emir. Aldı topu, sürdü, içeri girdi. Allah ne verdiyse vurdu. 77. dakikadayız. Ortayı gördüm ama geçmedi. Çok büyük salaklık yaptım. Şimdi 5 dakika topu alamaz bunlar. James. Sağlı Erdoğan Yeşilyurt. Paluli. Paluli Robin Yalçın. Robin Yalçın aradan saldı. İçeri çevirir, gol olur o zaten. Hadi bakalım. FIFA 23'e hoş geldiniz arkadaşlar. Atma bana, atma. Hala bana atıyor ya. At şimdi. Şimdi atacaksın. Saldım. Dön vur abi. Bu kadar basit ya. Özürlüce bir gol yedik yine ya. Ulan Borini var ya, sen de ık mık diyorsun. Bir pas atıyorum, gol atıyorsun, sonra seviniyorsun yani. Şimdi ben olmayınca kim bilir neler yapacaksın. Gideceğim abi takımdan, gideceğim. İyi vurdu ama. Herkes atamaz bu golü. Emir saldı Kouassi. Çok kötü pas. Offside attı ya. Geri zekalı. Kaptan Emir elinden geleni yaptı kazanmak için. Daha ne yani. Porto tam bir oyuncunun gelişmesi için müthiş yer. Porto'ya gidiyorum arkadaşlar ben. Hayırlı uğurlu olsun. İmzayı attık. Emir imzayı attı. <laughs> Evet. Sıcak bir karşılama geldi Emir'e. Bu da teknik direktörümüz. İsmini bilmiyorum. Merhaba hocam. Ben de memnun oldum. İyiyim. Sizler nasılsınız? Sıkı çalışma. Kondisyon testi yapıyorlar herhalde. Evet. Formayı giydik. FC Porto'nun yeni oyuncusu. Emir Ersöz 10 numaralı formayı vermişler. Ama biz yine 30 numaraya gireceğiz. Eski takım arkadaşlarımla vedalaşırız. Buluşuruz. Herkese emekleri için teşekkür ederim.
Emir'in vücudunu görüyorsunuz şu anda. Lan bunu nasıl iptal edeceğiz? Şimdi Porto ile ilk maçımıza doğru çıkacağız. 1-0 öndeyiz. Estamil, Mestamil takımın ismini okuyamadım. Ama bu maç sizlere sözüm olsun. Bir golüm var. Oo, taraftar falan ıslıklıyor bayağı. Emir. İlk topunu kaybetti bile. İlginç isimler var burada da. Evanilson. Ay, geçseydi golü atacaktım ama beni santrafor oynatmaması kötü olmuş ya. Bas oğlum. Bas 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 bas. Bas bas önde. Vursun ileri vursun. Güzel pres. Ama orta alanda kimse kalmamış bu sefer de. Bas dedik de o kadar da basmayın yani. Abiler, ben forvet oynamak istiyorum. Kaptı. Taremi at bana. Bindirdim sağdan. Şimdi ilk asistim gelir mi? Mehdi Taremi var içeride. Kestim ortamı. Vur oğlum. Asist geldi. Hiç yoktan iyidir. Emir ilk maçında asistini yapmaya başardı. 30 numaralı formasıyla bir efsane mi doğuyor? Estakio. Sal aradan. Emir gidiyor şimdi. Emir heyecanlandı. Emir. Sonradan girdi oyuna. Bir gol, bir asist. Ben demiştim. Size söz vermiştim. Bakın bu gol sizin için. Öpüyorum sizlere. İşte. Hesabı açtı Emir. Bundan sonra durmak yok. O ne öyle Karagümrük'te falan top koşturuyorduk. O çocuk bitti. Geçen maç kanserlediler beni. O gün itibariyle bitti. Saldım aşağı doğru. Gabriel Veron. Ay Emir vurdu, köşeden dışarı çıktı. Ortalarım da fena olmadığı için bolca asist yapabiliriz. Ah, bu vasat kaldı tabi. Ama güzel, güzel. Güzel top sürdük. Mehdi Taremi öylesine uzun bir top attım. Offside olduğunu gördüm ama attım yine de. Çünkü bir gol bir asist yapmışız. Bazen böyle şımarıklıklar olabilir arkadaşlar. Bu performans buna değer. Yuvasına geri dönüyor. Emir mutlu. Arkadaşları mutlu. Yeni forması da ona çok yakıştı.
Yeni kankamız Mehdi Taremi olacak büyük ihtimal. Tecrübeli golcü. Bir arkadaş Emir çok şişko duruyor demiş. Bu fitlik. Ona söylüyorum bak. Karın kasları bile belli oluyor formadan. Porto beyaz formasını giysin. Mehdi Taremi ile bakalım nasıl bir uyum yakalayacağız. Çünkü çok önemli. Çift forvet oynuyorsan iki forvet de birbirini desteklemeli sürekli. Evet, Sporting Lisbon taraftarı tribündeki yerini almış. Emir. Emir saldı pasını şimdi çizgiye doğru. Bir daha istedim. Saldım pasımı. Orada kısa paslaşmalar. Oy, neler yaptı öyle. Mehdi'ye indirdim. Emir gidebilirse çok iyi olur. Emir aldı. Emir derbide gol atabilecek mi? Emir. İşte bu. Yüzümü görseydiniz o hırsımı. Müthiş olurdu Emir. Omuz omuza mücadele. Yıkılmadı. Sol köşeye ters ayağıyla müthiş bıraktı. Çıldırıyoruz o kupa için. Emir'in önüne doğru. Emir. Birebir de etkili bir isim. Verdi pasını Galeno. Galeno topu kaptırdı. Emir yükseldi ama defansları çok uzun. Oyna bir daha bana. Aa, offside. Çok geç verdin. Geç gördüm daha doğrusu. Yerde yatan oyuncuya bakıyordum. Topu iyi sürükledi. İçeri doğru da baktı. Hayır, Pedro Porro. Costa çabuk kalk al o topu. Bravo. Pepe geldi uzaklardan, topu uzaklaştırdı. Galeno. Şimdi Emir. Emir. Top kaybı. Braganza. Koşun abi, koşun. Koşun. Biz buradan bir Liverpool yaparız arkadaşlar derken golü yedik. Çok pres yapıyoruz, yoruluyoruz. Çok açık kalıyor bu yüzden. Hızlı toplarla bizi bozabiliyorlar. Golü yedik. Sporting'in hakkıydı ama yapacak bir şey yok. Bizden daha iyi oynadılar ilk yarıyı. Biz bir pozisyon yakaladık ve golü bulduk. Emir, baktım şimdi şöyle bir götürebilir miyiz topu diye. Niye olmasın? Yorulduk ya.
Emir şimdi yine Galeno. Mehdi Taremi. Kritik maçta 2-1 öndeyiz. Çok klas attı. İşte bu tarz oyuncular bu yüzden var. Hiçbir şey yapmaz. Bir tane gelir tıklatır köşeye. Şimdi saldık. Evanilson. Evanilson. Bir asist daha geldi. Evanilson'a harika bir pas attı Emir. Sürdü, sürdü, bekledi. Çılgına döndüler. Evet, maç 3-1 bitiyor. Yenen, galip ayrılan taraf biziz. Üzülen Sporting'leri Emir centilmen bir şekilde kaldırdı. Yeni takımında belli ki çok mutlu. Emir maçın adamı. Bu kritik maçta bütün sorumluluğu üstüne aldı. Bravo. İkinci sıraya yükseldik. Liderle aramızda sadece 5 puan var. Bu puan farkını muhtemelen kapatırız. İnanıyorsanız yoruma inanıyoruz, şampiyon olacağız gibi sloganlar yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.